Epson L otuz elli otuz yetmiş Sınırsız Ped Resetleme Programı. Bu programların linkini ve ödeme linkini e, aş-, videonun altında belir-, açıklamalarda belirteceğim. Öncelikle antivirüsü kapatmayı unutmayalım. Antivirüsü kapattıktan sonra dosyayı indir diyoruz. İndirdiğimiz dosya WinRAR arşivi olarak bilgisayarımıza geliyor. Ee, WinRAR dosyası, WinRAR, WinRAR programının da güncel olduğunu kontrol edelim. Güncel değilse hata verebilir. Programa in-, indirilen dosyaya sağ tıkladığımızda klasörü ayıkla diyoruz. Bu şekilde dosyaya çıkartıyor. Tekrar buradan A D C'ye çift tıkladığımızda bu şekilde bir hata verecek. Ardından bu, bu pencere geldiğinde bu pencerenin üstüne tıklayıp C T R L C yapıyoruz. Yeni metin belgesi oluşturuyoruz. İçine açtığımızda C T R L V yaparak şu, bu bilgisayarınızın I D numarası. Bu, bu numarayı tekrar satın alma kısmına gelelim. Yine videonun altında belirttiğim satın alma kısmında buradan satın al dediğinizde şu bilgiler çıkacak zaten. Bilgilerinizi doldurduktan sonra not kısmına bu I D numarasını yazalım. Ayrıyetten, e, yazıcınızın modelini de yaz-, yazmanız gerekmektedir. Epson L otuz elli veya otuz yetmiş modeli ise otuz yetmiş yazabilirsiniz. Ardından ödemeye geçip ödemeyi tamamladıktan sonra bu bilgiler bize geliyor zaten. Ee, size do-, bu I D numarasına göre dosya oluşturacağız. Mail adresinizi de yazmayı unutmayın. Ee, mail olarak bunu size tekrar geri göndereceğiz. Gönderdiğimiz dosyanın gönderdiğimiz dosyayı indirdiğinizde şu şekilde bir dosya olacak. Bu dosyayı da yine klasörü çıkartın. Çıkardıktan sonra şu içindekileri kopyalıyoruz. Ee, tekrar ilk indirdiğimiz otuz elli programın içine yapıştırıyoruz. Hedefteki tüm dosyaları değiştir diyoruz. Tekrar programı çalıştırdığımızda yine tamam diyeceksiniz ve ardından program açılıyor. Buradan select seçeneğinde yazıcının modelini seç, seçmeyi unutmayın. Porttan da yine U S B kablonuz mutlaka bağlı olması lazım. Porttan da yine yazıcınızı otuz elli olarak veya otuz yetmiş ise otuz yetmiş olarak mutlaka seçin. Bu kısmı atlamayın, yoksa hata verir. Ben de yazıcı bağlı olmadığı için auto diyorum. Göstermek amaçlı modelleri portu seçtik. Partiküle geliyoruz. Buradan What's in Pad diyoruz. OK diyoruz. Şu seçeneği seçip initialize dediğimizde Bu şekilde bir seçenek gelecek. Tamam diyeceğiz. E, sizde bu hatayı vermez. Ben de yazıcı bağlı olmadığı için böyle hata verdi. Buradaki çıkan seçenek, burada sizde açılacak pencerede yazıcıyı yeniden başlatmanız söylenecek. Yazıcıyı kapatma tuşundan kapatıp tekrar açtığınızda buradaki seçeneğe tamam diyorsunuz. Tekrar finish diyorsunuz. Close. Çıkış yaptığınızda yazıcınızın açma tuşu yeşil ışık sabit olduğunda e, yazıcıyı kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu program sınırsızdır. Yani daha sonra yine yazıcınız bu hatayı verdiğinde örneğin altı bin üç yüz sayfada veya kafa temizleme çok yaptıysanız daha erken verir hatayı. Tekrar yine programı açıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Sadece indirdiğiniz bilgisayarda çalışır. Diğer bilgisayarlarda program çalışmaz, kopyalanamaz. Ee, ama tek yani bu bilgisayardan istediğiniz kadar otuz elli veya otuz yetmiş resetleyebilirsiniz. Resetlediğiniz bu yazıcıları da diğer bilgisayarlarda da kullanabilirsiniz. İstediğiniz başka bir yerde de yine kullanabilirsiniz. Ama sadece resetleme işlemini bu bilgisayarda yapmanız gerekecektir.